Bakışmazlık. Bakış atalım. Ben attım, sen de at. Ee, at. <laughs> <Ben> de sıra. <laughs> ben de attım. Bilmiyorum. Ha, şurası işte, soldaki hastane. Ah, durabilirim. Tamam oğlum, siz de taksiyi halledip gelirsiniz. Hallederiz Refiye anneciğim. <laughs> Bas abi bas ne olur bas. Bas. Ne oluyor be oğlum? Abi bir şey olmuyor manyak mısın? Bas Hadi. bas bas bas. Hadi. Bakayım girdiler mi? Gittiler. Gittiler, vallahi girdiler. Oh. Sana bir şey diyeyim mi? Beynimize beynimize basıyorlardı az kalsın ilk. <laughs> ya. Valla var ya çok büyük yükten kurtuldum. Çok büyük. Bayağı büyük yükten <laughs> kurtulduk ya. Hey! Ah! <laughs> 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 Süleyman! Gel. Dön dön, dön, dön geri dön. Ne olur geri dön. Ya Gökhan sahip çıkamadın ya. Yaprak var ya ağzımız. Au! Bittik Bırak, biz bittik. Abi dön şuradan dön. Arkadaşlar ders bitti haftaya görüşürüz. Ali sen bunları niye bana vermedin ya? Ya hemen panik olmayın ama ufak bir sorunumuz var. Ne oldu Sinan kuşum? Bu sığır bebeği kaybetti. Ne? Ne kaybetmesi oğlum? Ne diyorsunuz siz? Oğlum komik değil yalnız. Şakası bile kötü. Ben Filiz ablama ne diyeceğim şimdi ya? Neredesiniz şu an? Cilt bakımındaydım canım. Şimdi çıktım. Ne var söyle. Oğuz bak bir dur. Karanbiri gitme istersen. Taksiye binmiştik de biz. Bir baktık bebek yok kayıp. Bebek kayıp da. Yok lan e, bebek firar. Neydi ya öyle bir film vardı değil mi? Lan bir dur. Zaten ortalık karışık. Ha şey e, bebek... Ya susun susun. Başkan çok uzaklaşmış olamaz. Zaten yürüyemiyor. Hemen bulacağız söz, sen şu capsulog'u bir kapat ya. Ah. Tamam Yaprak, bir sakin halledeceğiz merak etme. Nasıl halledeceğiz Ali Kuşum ya? İş bölümü yapalım, herkes bir yere baksın. Yaprak, biz seninle hastanelere gidelim. Ok, çıkıyorum hemen. Biz de karakola o zaman. Vallahi bulacağız ya, kesin bulacağız hissediyorum ben. Biz de etrafa ilan asalım, belki duyan gören birileri olmuştur. Ödül de koyarız. Mesela ben de 50 TL var şu anda. Bir de Süleyman'ın fotosunu alsak başkan. Ha? Süleyman için kırmızı bülten çıkarız biz be. Interpol'e haber salacağız, bulacağız onu. Ay, kesin attılar beni gruptan. Gökhan bir telefonu versene ya, bir şey yapacağım. Abi bebek nasıl kaybolur ya? Anahtarlık mı? Ben o ekilden bekliyordum zaten böyle bir şey. Var ya çocuğu sokakta bıraksak daha güvenli olurdu ha. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Süleymanda tam bir kayıp bebek tipi yok mu? <laughs> Sen ne diyorsun ya? Ya filmdeki gibi hani orada vardı ya kayıp bebek. Ee şey Çeki. Yok Çeki değil. Çeki'nin gelini. Yok. E, hani böyle bebek kayboluyordu bütün şehir seferber oluyordu. Aa e... Ulan kaç kere izledim var ya, ee Bebek Firarda. Aynen, çok iyi filmdi ya. Helal olsun lan. Nasıl buldun? Ya şimdi... Oğlum ne saçmalıyorsun ya? Nasıl? <laughs> Süleyman Firarda. <laughs>